Şu an tanıtacağımız cihazımız R F, V L F, e, yani e, yüksek güçlü radyo frekansı ve very low frekans, çok düşük güçlü radyo frekansında çalışabilen, aynı zamanda da manyetik e, çekim alanına sahip bir alan tarama. Bu alan taramamız on beş metre derinliğe yüz metre etrafına kadar sadece altın ve gümüş iletkenliğinde metallerin yerlerini tespit etmek üzere tasarlanmıştır. Şimdi cihazımızı tanıtmaya başlayalım. İki ayrı üniteden oluşuyor. Bu iki ayrı ünitenin biri e, yer ünitesi. E, kazığı vasıtasıyla toprağa sinyaller göndermekte. Bu kazığı toprağa sapladığınızda cihazımızı açıyoruz. Açıldığını power lambasından görebiliyoruz. Öncelikle yere göndereceği sinyalin gücünü ayarlıyoruz. Bunu da T birden basıyoruz. Gördüğünüz gibi ışık dönmekte. Bu sinyal hızını bize sanal olarak göstermekte. Bunu buradan bu sinyal hızını arttırabilir veya düşürebiliriz. Çok ağır pulslarla da verebiliriz. Gördüğünüz gibi çok e, süratlendirilmiş pulsla da verebiliriz. Süratlendirilmiş puls vermek sadece uzaklığı arttırıyor. Biz genelde bunun ortasını ayarlayıp e, çok hızlı değil çok da yavaş değil bu e, güçte puls vermeye uygun görüyoruz. Aynı zamanda toprağa sismik titreşimler vermek suretiyle sinyal de gönderebiliyor. T üç düğmesi. Biz bunu şimdilik kapatıyoruz ve e, diğer ünitemizin tanıtımına geçiyoruz. Diğer ünitemiz e, şurada gördüğünüz gibi e, burada e, R F, V L F çalışacağını belirleyen düğmeler var. Şurada ses kısıp açma düğmesi ve cihazı aktif etme düğmesi. Cihazı aktif ettiğimizi buradaki power lambasının yanmasından anlayabiliyoruz. Bunu anladıktan sonra, e, cihazımızı aktif ettikten sonra sesten bir ayar yapıyoruz. Şöyle sesi biraz açalım. Şu an ses gelmeye başladı. Sinyal göstergemizi öncelikle alandaki manyetik alana göre sıfırlamamız gerekiyor. Ses tık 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 gelecek. Buradaki ibre de e, sıfıra yakın konumda olacak. Şöyle ayarlarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi anten kendiliğinden sıfırlamayı yakaladığında hareket etmeye başlıyor zaten. Şimdi sıfırlamayı yakaladık. Bunun kullanımını anlatalım biraz.
Şimdi e, bunu öncelikle aldık elimize. İki ayrı tepkimesi var. Birini göstereyim. Yürümeye başladığınız anda anten e, sinyali yakaladığı tarafa doğru bir çekme gösterecektir. Manyetik çekme. Şimdi iki ayrı e, alanda metal var. Biri altın, biri gümüş. E, sağımda altın, solumda gümüş. E, gümüşe olan tepkimeyi arttırmak istiyorsanız bu en baştaki fonksiyon tuşunu kısarak altını kısıp sadece gümüş manyetiğini çekebilirsiniz. Veya biraz atar, açarak sadece altını açıp e, altın manyetiğine yönelmesini sağlayabilirsiniz anteni. Yürümeye başladığınızda anten dönmek e, şartıyla size gitmeniz gereken yönü gösteriyor. E, üzerinden hedefin geçerseniz anten geriye dönerek geçtiğinizi belirtiyor size. Buralarda L şeklinde dönüşler yaparak yüz metre uzaktan e, bir çeyrek altın dahi olsa e, onu bir metrekare içine kadar küçültebilirsiniz. İkinci tepkime çeşidi ise makinamızın, mesela şimdi e, altına doğru bir tepkime yapacağım. Makinamız şu şekildeyken sesine dikkat edin. Biraz açalım sesini. Bakın seste değişikliği görüyorsunuz. Yani onun yönüne geldiği zaman ses olarak da size sesi yükseltmek kaydıyla tepkime verecektir. Aynı zamanda e, yükseltirken şimdi sinyal yazan yere dikkat ederseniz hafif kaldırıyorum. İbrenin yükseldiğini göreceksiniz sinyali yakaladığında. Mesela başka yöne çevirdiğimde ibre düşüyor. Bakın şeye geldiğinde ibre iki kademe birden yükselmiş oluyor. Bütün tanıtımı budur.